Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillahi ve ba'd. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bütün Müslümanlara, bütün zamanlarda eğer bir kuşatma varsa ona karşı duruşları nasıl olacak onu anlatıyor, ona işaret ediyor. İsbir ala ma yekulune vezkur abdena Davude zel eyd innehu evvab. Sabır belaya karşı olur, sabır günaha girmeme noktasında olur, sabır ibadete devam noktasında olur. Efendimiz Aleyhisselam'a da isbir ala ma yekulune, onlar konuşuyorlar. Onların bu propaganda faaliyetlerine karşı sabret. Vezkür abdena Davude zel eyd, güç kuvvet sahibi. Buradaki zel eyd oluşu Davud Aleyhisselam'ın ilimde güç kuvvet sahibi, basirette, ahlakta, maneviyatta, hayatın her anında, her alanında Allah Teala onu teyit ediyor. İşte onu hatırla, onu düşün, kulumuz Davud'u düşün. O nasıl yapmıştı, nasıl bu aşmıştı bela e, çemberlerini, kuşatmaları nasıl yarmıştı? Sen de onun yaptığını yap. İnnehu evvab. Yani o Davud evvab, racca'un ilallahi azze ve celle, racca'un ila mardatillah. Allah azze ve celle'nin rızasına onun bir meyli vardı, dönüşü vardı. Evvab olarak bunu mübalağa vezninde bize Allah azze ve celle'nin arz etmesinde, nakletmesinde şu hikmet var. Yani Davud aleyhisselam Allah Teala'ya o nimetlerin içerisinde, devletin içerisinde evvab olarak, yani hem kalbiyle hem diliyle hem bütün organlarıyla yönelmişti. O halde siz Müslüman olarak kuşatıldığınız zaman etrafınızda dininizi, ahlakınızı, maneviyatınızı sarsacak yoğunlukta bir propaganda faaliyeti varsa siz de Davud Aleyhisselam gibi evvab olun Allah Azze ve Celle'ye, ama böyle sıradan bir yöneliş değil. Annenizi, atanızı, babanızı gördünüz, onlar gibi bir Müslüman olarak değil. Bütün onları belki eğer maneviyat noktasında, irtibat noktasında problemleri varsa marka Müslümanı olarak görecek. Bütün mevcudiyetinizle Allah Azze ve Celle'ye yönelin. Bir de vezkür abdena Davude zel eyd innehu evvab, bu cümle öncesini talil ediyor. Neden e, onu hatırla? Neden Davud Aleyhisselam'ı düşünmeye Kur'an-ı Kerim Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i çağırıyor? Çünkü innehu evvab.
Yani siz yıkıldığınız zamanda, İslam binasının sarsıldığı anlarda innehu evvab, evvab olacaksınız. Evvab olursanız ve terekna aleyhi fil ahirin. Sonraki kuşaklara Allah Teala sizin yadınızı bırakır, adınızı bırakır, mücadelenizi bırakır. Sizden bahsederler. Sizin gibi aşma cehdi olur onların. İnna sakharnel cibale ma'ahu yusebbihne bil aşiyyi vel işrak. İnna sakharnel cibale. Biz o dağları boyunduruk altına aldık. İnna sakharnel cibale. Yani onları e, ma'ahu yusebbihne. Yusebbihne hal. Yani musebbihatin demek. Tesbih eder oldukları halde onları teslim aldık. Bil aşiyyi vel işrak. Yani bil aşiyyi akşam vakti, vel işraki sabah vaktinde o dağları vattayre bir de kuşlarla beraber mahşureten mecmuaten ileyhi min kulli canib. Her yönden o kuşlar Davut Aleyhisselam'a doğru geliyorlar. Onları boyunduruk altına aldık. Hazreti Davut'un emrine verdik. O tesbih eden dağlar, kuşlar onun emrinde ona itaat ediyorlar. Geliyorlar, koşuyorlar veya dağlar olduğu yerde duruyorlar. Hazreti Davut Aleyhisselam gibi onlar da Allah Azze ve Celle'yi tesbih ediyorlar. وَالطَّيْرَ مَحْشُورَةً كُلٌّ لَهُ اَوَّابٌ. Küllün, külluhum, yani buradaki e, tenvin e, zamirden ivaz onun yerine geliyor. Külluhum, bütün bunlar, dağlar, kuşlar hepsi lehu lillahi. Zamiri Allah'a gidiyor. Allah Azze ve Celle'ye evvab, ona yönelmişler. Dağlar ona yöneldi, tesbih ediyor. Kuşlar ona yöneldi, onu tesbih ediyorlar. Küllü lehu evvab. Ya da e, Hazreti Davud Aleyhisselam'a gider. Küllü lehu, yani o tesbih ettiğinden dolayı dağlar, taşlar hepsi onlar da, kuşlar onlar da tesbih ediyorlar. Hazreti Davud Aleyhisselam'ın o yönelişini onlar da ittiba ettiler. وَشَدَدْنَا مُلْكَهُ وَآتَيْنَاهُ الْحِكْمَةَ وَفَصْلَ الْخِطَابِ. وَشَدَدْنَا مُلْكَهُ, biz onun iktidarını tahkim ettik, onu kuvvetlendirdik. وَشَدَدْنَا مُلْكَهُ وَآتَيْنَاهُ الْحِكْمَةَ, ona hikmet verdik. Hikmet ne nasıl olması gerekiyorsa onun bilgisini, onun malumatını biz Davud Aleyhisselam'a verdik. Ve faslel hitab, hitab yani son sözü söyleyen, noktayı koyan, davaları çözen o yetkiyi de Davud Aleyhisselam'a verdik. O yeteneği verdik, o istidadı verdik. Ve şedednâ mulkehu kavvaynâ mulkehu. Onun iktidarı, mülk, saltanat, onu tahkim ettik. Her açıdan tahkim ettik.
Maneviyat açısından, maddiyat açısından tahkim ettik. Ve ateynâhul hikme, ona hikmeti verdik. Bir de ve faslal hitabi, son sözü söyleme. Artık o konuşunca tatmin olmayan birisi kalmıyor. Ondan sonra konuşmaya kimse cesaret etmiyor. Yani konuşmaya ihtiyaç da görmüyorlar. وَهَلْ اَتَاكَ نَبَأُ الْخَصْمِ. وَهَلْ اَتَاكَ, buradaki istifham e, tacip ifade ediyor. Yani o tarafa dönün, bakın, şimdi fevkalade bir haber var. Hem nebe kelimesi içerisinde realiteye, olaylara, vakaya uygun haber, onu da ifade ediyor. Ve hel etâke nebe'ul hasmi. Hasım aslında mastar. Fakat mastarlar müfred, cemilikte bunlar müsavidir, eşittir. Dolayısıyla burada e, davalılar anlamında, yani cemi anlamında alıyoruz biz onu. Çünkü müfred almaya da, tekil almaya da uygun, cemi almaya da uygun. Yani ve hel etâke nebe'ul hasmi. O davalıların haberi sana geldi mi? Bak şimdi burada fevkalade bir durum var. İz tesevverul mihrab. Nedir o durum? Tesevverul mihrab. O davalılar geliyorlar Davut Aleyhisselam'a. Davut Aleyhisselam evde. Davut Aleyhisselam evinde ya da mescidinde duruyor. Günleri bölmüş. Bir gün kaza işleriyle uğraşıyor, mahkeme işleriyle. Bir gün Davut Aleyhisselam ibadet ediyor. Bir gün ailesiyle beraber oluyor. Yani devlet işlerine bakıyor bir gün. Böyle günleri Hazreti Davut Aleyhisselam taksim etti. Ve hel etâke nebe'ul hasmi iz tesevverul mihrab. Onlar geliyorlar. O günde Davut Aleyhisselam ibadet günü kapanmış. Orada Rabbi ile baş başa evradıyla, ezkarıyla meşgul oluyor. Onlar da kapı kapalı olduğundan dolayı duvara tırmanıyorlar. Duvardan Hazreti Davut Aleyhisselam'ın yanına geliyorlar. Gelenler kim? Melekler. Cumhur ulemaya göre melekler bu şekilde onun yanına geliyorlar. İz tesevverul mihrab. Ondan bedel İz dehalu ala Davud fefezi'a minhum. Yani onlar tırmandılar mihrap. Orası mescid, mihrabı zikrediyor, e, cüzü zikrediyor, küllü kastediyor veya çıkıntı olduğundan dolayı, ondan dolayı da mihrap denmiş olabilir. Ondan bedel اِذْ دَخَلُوا عَلَى دَاوُدَ, Davut Aleyhisselam'ın olduğu, ibadet ettiği yere girdiler. فَفَزِعَ مِنْهُمْ, korktu.
Yani bu adamlar eğer benimle konuşmaya, davalarını çözmeye gelmiş olsalardı o zaman kapıdan gelirlerdi, kapıyı çalarlardı, müsaade isterler, yanıma girerlerdi. Fakat bunlar duvarı aşıp da geldiğine göre farklı bir amaçları var diye tereddüt oluşuyor Davut Aleyhisselam'da. Kalu la tehaf. Yani bu da onların melek olduğuna işaret ediyor. Davut Aleyhisselam hükümdar, hem peygamber hem sultan. Onun teselli ettiklerine göre o halde bunların daha farklı bir konumları var. Hasmani baga ba'duna ala ba'din fahkum beynena bil hak. Diyorlar ki biz iki hasımız, yani iki davalıyız. Burada iz dehalu çoğuldu, cemi, onlar girdiler ama burada tesniye var. İki hasım diyor. O zaman bunları iki grup olarak alıyor. İki grup, yani yukarıya uyması için iki grup halinde geldiler. Be, dediler ki baga ba'duna ala ba'din. Yani bir kısmımız diğerine zulmetti. Baga tecavüz etti, hadde tecavüz etti veya zulmetti. Dolayısıyla fahkum beynena bil hak. Hak, şeriat ölçeğinde, hakikat mizanında bizim bu meselemizi çöz. Hükmet aramızda. Ve la tuştit, ve la tuştit şu demek, yani ileri gitme, tecavüz etme, hakikatten uzaklaşma, neyse hakkımız bize onu ver. Ve la tuştit vehdina ila sevâis sırat. Bizi dosdoğru yola, Allah'ın yoluna, Allah Azze ve Celle verdiğin hükümden razı olsun, bizi böyle bir hükme ulaştır. Yani geliyorlar Süleyman Aleyhisselam, Davut Aleyhisselam'a, ona bu meseleyi arz ediyorlar. Aslında melek bunlar. Melekler peki kendilerinin olmayan bir sorunu Davut Aleyhisselam'a bu şekilde anlatmaları caiz mi? Ala sebilil farz diye anlatıyorlar. Mual farz. İşte şöyle olsa ne olur diyecekler. Yani onun yapmış olduğu bir olayı ona anlatacaklar. Peki bu ayet-i kerime bize ne söylüyor? Kim nerede olursa olsun o şeriata uyma zorundadır, mecburiyetindedir. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'e, Allah Resulü Aleyhisselam'ın sünnetine gelecek. Soracaksın ona, gel bakalım buraya kardeşim. Başında sarık vardı. Sen o mürted adamla ne işin vardı? Onunla beraber olmayı Kur'an ve sünnete göre izah et bakalım. Eğer bu din senin elinde bir oyuncak değilse, hadi şeriat mizanında yapmış olduğun bu ameli çık, Allah ve Resul buyruğuna göre ifade et, izah et, delillendir. Yani bu ayet-i kerime Davut Aleyhisselam meleklerle münasebeti bize bunu anlatıyor.
Diyorlar ki inne hâzâ ahî lehu tis'un ve tis'ûne na'ce. O iki grup adam suretinde geliyorlar veya iki kişi geliyor. Diyor ki bir tanesi inne hâzâ ahî, bu benim kardeşim, fiddini fil İslam. İslam'la kardeşim bu benim. Lehu tis'un ve tis'ûne na'ce. Bunun doksan dokuz tane koyunu var. Ve liye na'cetun vahide. Benim de bir tane koyunum var. Fakale ekfilniha. Bana diyor ki onu da bana ver. O da benim mülkiyetime geçsin. Ekfilniha, yani onu da bana ver. Ve azzeni galebeni. Bana galip oldu. Fil hitabi, muhataba, aramızda karşılıklı konuşma vardı. Bir mücadele, bir muhavere vardı. Ama bu doksan dokuz tane koyunu olan bana galip oldu. Netice itibariyle benim bu koyunumu almak istedi. Dedi ki onu da bana ver. Şimdi bu meseleyi nasıl çözersin diye Hazreti Davud Aleyhisselam'a bunu arz ediyorlar. O da çözecek. Diyor ki Kâle lekad zalemeke bisuâli na'cetik ilâ ni'aci. Bu senin kardeşim dediğin adam doksan dokuz tane koyunu olan kişi sana zulmetti. Zalemeke bisuâli na'cetik. Senin bir tane koyununu isteyerek, onu talep ederek sana zulmetmiş oldu. İlâ ni'aci. Onu da benim koyunlara kat dedi. Bu bir zulümdür. Ve inne kethiren minel hulatâi leyebgî ba'duhum alâ ba'd. Hulata, halid, hulata ortaklar demek. Ticarette ortaklar. Ortakların çoğu leyebgî leyazlim. Zulmederler birbirine. Ba'duhum alâ ba'din. Bu insan arasında olur. Yani biri diğerine zulmeder, güçlü olan zayıf olandan malını alır. Ama illellezîne âmenû illellezîne âmenû ve amilus salihâti. İman edip ameli salih işleyenler onlar zulmetmezler. Orada olmaz bu. Ve kalîlun mâhum. Hum mübteda muahhar, kalil haberi. Yani onlar ne azdır ma burada e, zaide e, ne ifade ediyor? Taklil ifade ediyor. Bir müphemiyet de var. On, ne kadar azdır bunlar? Ne kadar? Yani iman edip amel salih işleyenler ve ortaklarına zulmetmeyenler ne kadar azdırlar? وَظَنَّ دَاوُودُ اَنَّمَا فَتَنَّاهُ فَاسْتَغْفَرَ رَبَّهُ. Zanne Davudu eykane Davud. Davud Aleyhisselam anladı kesin bir şekilde ki Burada bir problem var. Zanne Davudu ennemâ fetennâhu. Biz onu imtihan ettik. Biz onu imtihan ettik. Festagfere Rabbe. Rabbine hemen istiğfar etti. Allah Azze ve Celle'ye yöneldi. وَخَرَّ رَاكِعًا وَأَنَابَ. Hemen başını secdeye indirdi, rükû eder ya da eğilir halde Rabbine secde etti. وَخَرَّ خَرَّ de böyle kendini yere atmak var, savurmak var. Anlayınca hali nereye gitti? Orada artık kendisini bırakıyor, secdeye kapanıyor. وَخَرَّ رَاكِعًا وَأَنَابَ. Allah Azze ve Celle'ye dönüyor, yöneliyor Hazreti Davud Aleyhisselam. فَغَفَرْنَا لَهُ ذَٰلِكَ. Yani biz onu affettik. غَفَرْنَا لَهُ ذَٰلِكَ. O niçin Allah Azze ve Celle'ye yöneldiğini, tövbe istiğfar ettiğini biliyordu, affettik. Ve inne lehu indena lezulfa ve husne me'ab. Ve inne lehu li Davud'e. Davud Aleyhisselam için bizim katımızda lezulfa, bu da innenin ismidir. Bir yakınlık var, manevi bir kurbet var. Allah'a o kadar yakın ki o yakınlık derecesine ancak peygamberler ulaşabilir. Davud Aleyhisselam da nebi olduğundan oraya o kadar ulaştı. Peki فَغَفَرْنَا لَهُ ذَٰلِكَ, yani Davud Aleyhisselam'ın bu yapmış olduğundan hareketle onun Allah Azze ve Celle'den uzaklaştığını düşünmeyin, böyle zannetmeyin, Yahudiler gibi ona iftira atmayın. وَحُسْنَ مَآبٍ, onun ne kadar güzel bir istikbali var. Meab, ahirette mercisi var, döneceği, ulaşacağı yer var, cennet var, cemalullah var. Onları anlatıyor. Daha sonra ya Davud diyor, ona halife olduğunu hatırlatacak, neleri nasıl yapması gerektiğini, o talimatları Davud Aleyhisselam'a bildirecek. Peki başta Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme innehu evvab diyerek Davud Aleyhisselam bütün varlık mevcudiyetiyle Allah Azze ve Celle'ye yöneldi. Sen de onu esas al, ona yöne, onu an diyordu Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme. Peki burada anlatılan nedir? Melekler neden duvarları aşıp Davud Aleyhisselam'ın yanına geliyorlar? Hadise nedir? Hadiseyle alakalı farklı e, rivayetler var tefsirlerimizde. Uriye adında bir komutan var ya da bir adam var Davud Aleyhisselam zamanında. Rivayet o ki Ahd-i Atik'te olan şekliyle, Ahd-i Atik'te olan şekliyle Davud Aleyhisselam Uriya'nın hanımına aşık oluyor. Onu alabilmek için Onunla zina ediyor, sonra öldürüyor Uriya'yı, o kadınla beraber oluyor. Süleyman da o birliktelikten aleyhisselam dünyaya geliyor diyorlar. Tabi Ahli Atik'te ifade bu şekilde, yani peygamber onlara göre zinakar, zina ediyor evli bir kadınla, sonra öldürüyor Uriya'yı, o kadın onun oluyor ve Süleyman aleyhisselam da o Uriya'dan dünyaya geliyor. Davut aleyhisselama iftira ediyorlar. Böyle var Ahli Atik'te. Bizim bazı tefsir kitaplarımız da almış bu şekilde bu rivayeti ama Ruhiye'de almışlar. Fakat o zinayı çıkarmışlar. Uriya'yı gönderiyor Davut aleyhisselam. O bir harpte ona diyor ki hep ön taraflarda ol, ön taraflarda savaş, ölmesini istiyor. Öldükten sonra onun hanımını alıyor. Peki bütün bu rivayetlere baktığımız zaman mesela Zamahşeri diyor ki ona rica etti, hanımını boşa da ben onu alayım diye. Ahkamul Kur'an'ında Cassas diyor ki nişanlanmıştı onunla Uriya. Nişanlı olduğu o Uriya kadınla nişanlıydı. Dedi ki yani onu bıraksam ben onu alsam. Allah alem hadise şu şekilde bütün bu rivayetlere baktığımız zaman evet ortada bir kadın var, Uriya'nın eşi var. Davut aleyhisselam o kadınla evlenmek istiyor. Ama bu Uriya'nın eşi midir? Sanki rivayetlerden eş değil. Yani eş olan eğer hakikaten evliyse Davut aleyhisselam böyle bir kadınla evlenir mi? Evlenebilir mi? Allah buna azze ve celle müsaade eder mi? Böyle bir e, zat peygamberlik makamında olabilir mi? Elbette olamaz. Fakat Yahudi peygambere iftira etmeyi meşru kabul ediyor. Onun için Hazreti Ali Efendimiz radıyallahu anh işte bütün aşağı yukarı tefsir kitaplarımızda hemen neredeyse tamamında var. Burada İmam Beyzavi rahmetullahi aleyh yüz altmış sopa olarak almış. Diğerlerinde iki yüz altmış olarak var. Bazılarında iki yüz altmış var. Hazreti Ali kim Davut Aleyhisselam'a, peygamberlere bu şekilde kıssaları isnat ederse, kıssa anlatanların bu kıssalarını, hikayelerini tahkik etmeden onlara izafe ederse onlara bu kadar sopa vurun diyor. Bu kadar. Madem ki onlar peygambere bir kaziftir bu. Peygambere olan bir iftiranın cezasını bu kadar olmalı diyor Hazreti Ali radıyallahu anh. O halde bu Uriya evli değildir o kadınla. Cassas'ın dediği gibi nişanlanmıştır. E, nişanlanan bir kadın var ortada. E, Uriya da öldüğünden dolayı Davut aleyhisselam o kadını alıyor. O kadınla evleniyor. Süleyman aleyhisselam da o kadından dünyaya geliyor. Peki nişanlı olan bir kadın var. Eşi ölünce o, o kadınla evlenilebilir, evlenilebilir. Yani burada Davut Aleyhisselam'ı meleklerin e, gelip de bu şekilde onunla konuşmaları neye işaret ediyor? Acaba Davut Aleyhisselam o kadını nişanlılık halinde gördü. İçinde ona karşı bir meyil oluştu da ondan dolayı mı melekler Davut Aleyhisselam'ın yanına geldiler? Belki bunun üzerinde düşünülebilir ama Allahu alem nişanlıydı. Gözü yürürken gayri ihtiyarı o kadına bir defa bakmıştır, almıştır, içinde bir muhabbet hali oluşmuştur. Sonrasında dönmüştür ve eşi de öldüğünden dolayı artık o kadını almıştır. Yani bunun ötesinde başka bir ifade peygambere söylenmez, söylenemez. Söylenirse eğer öyle bir durum varsa onu istiğfar çözmez şeriatta. Çünkü Davut Aleyhisselam o da şeriatla, Tevrat'la amel ediyordu. Ve keyfe yuhakkimûneke ve indehumut tevratu fîhâ hukumullah. Bu ayet-i kerime neyi bize anlatıyordu? Tevrat'ta da recim cezası vardı. E Davut Aleyhisselam'a haşa Tevrat'ta ifade edildiği gibi Uriya'nın hanımıyla evli olduğu halde beraber olmuş olsa o zaman o şeriatta onun da amel ettiği şeriata göre bunun cezası ne olurdu? Recim olurdu. Yani şöyle bir ayet olmazdı. فَغَفَرْنَا لَهُ ذَٰلِكَ olmazdı kardeşim bunun karşılığı. Ama bazen büyük hocalarımız, alimlerimiz, allamelerimiz de meseleyi çok tahkik etmeden eserlerini alabiliyorlar. Yani yukarıda anlatılan innehu evvab var. Belki de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi bu ayetler şu cihetle de teselli ediyor. Sana şair diyorlar, kahin diyorlar, şu kadar iftirada bulunuyorlar. Tıpkı bunları da Davut Aleyhisselam'a da yapmışlardı. Ona zinakar diyorlardı. Hatta kendi kitaplarına, kutsal metinlerine de bunu yazdılar. Var orada Davud'u zinakar olarak anlatıyorlar. Süleyman Aleyhisselam'ı zinadan dünyaya gelen bir çocuk olarak anlatıyorlar, ilan ediyorlar. O halde Allah Azze ve Celle Davud Aleyhisselam'ı nasıl temizlediyse seni de temizliyor. Peki burada inne hâdâ ehi lehu tis'un ve tis'ûne na'ce. Yani melek ne diyor orada Davud Aleyhisselam'a? Bunun doksan dokuz tane koyunu var. Koyundan ne kinaye? Kadın. Yani kadın aslında burada kastediliyor. Ne koyun zikrediliyor? Kinaye yoluyla oradan kadın kastediliyor. Diyor ki melek, bu kardeşimin muhalfar doksan dokuz tane koyunu olsa, o benim koyunuma göz dikse bunun karşılığı ne olur? Yani Davut Aleyhisselam'ın çok eşi var. doksan dokuz mudur, aşağı mıdır, yukarı mıdır, ne kadardır? Onu Allah Teala bilir ama Hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselam altmış, seksen, doksan, yüz rivayetleri var. O şekilde o kadar hanımı vardı diye Davud Aleyhisselam'ın. Ama bunlar kesretten kinaye olabilirler. Kesretten kinaye, nasıl burada koyun işte kadın arasında bir kinaye varsa doksan dokuz da çokla işaret eder, delalet eder. Yani bu kadar hanımı varken bu adam e, nişanlandı, o, onun hanımına eğer gözü bir aldıysa ondan dolayı hali ne olur, durumu ne olur diye bunu soruyorlar. E, Davud Aleyhisselam da وَظَنَّ دَاوُودُ اَنَّمَا فَتَنَّاهُ فَاسْتَغْفَرَ رَبَّهُ. Anladı ki burada kendinden bahsediyor melekler, kendinden bahsediyorlar. Veya hakikat de olabilir. Gerçekten koyunlar olabilir doksan dokuz tane. Öteki bir tane vardır, onu kendi tarafına almak istiyordur. Burada Davud Aleyhisselam'ın istiğfarı şunu söylüyor. İnsanoğlunun gözü doymaz. doksan dokuz tane koyunu olur, yine o arkadaşının bir tane koyunu kendi sürüsüne katılınca o zaman memnun olur. İnsan duygusu, o doymayan duygudan hareketle Davud Aleyhisselam tövbe ve istiğfar ediyor. Bu şekilde anlıyoruz. Peki yani tertemiz bir hal, mutahhar olduktan sonra kişi ancak şeriatın hükümlerini tahkim edebilir, tatbik edebilir, onları tatbike muhatap olabilir. Bütün bunlardan sonra Allah Azze ve Celle Davud Aleyhisselam'a Ya Davudu inna cealnâke halifeten fil ardı. Ey Davud diyor, biz seni yeryüzünde halife yaptık. Halife yani ahkamı İslamiye'ye halife. Allah'ın hükümlerini tatbik edeceksin. Halifetullahi fil ardı. Yeryüzünde Allah'ın halifesi. Fahkum beynen nasi bil hakkı. İnsanlar arasında hakikate esas alarak hükmet. Ve la tettebi'il heva. Hevaya tabi olma. Yani insanların arzu ve heveslerine göre hüküm verme. Fa sebebiye, ondan sonra en muzmara, onun için mensup. Ee, ondan önce çünkü nehi var. وَلَا تَتَّبِعِ الْهَوَا onun cevabı olarak geliyor. فَيُضِلَّكَ عَنْ سَب۪يلِ اللّٰهِ. Hevaya tabi olma. Bunun sonu yok. Sonu yok. Seni e, Rabbinin yolundan, Allah yolundan alıkoyarlar, uzaklaştırırlar. E, başka bir istikamete çevirirler. An sebilillah diyor. Allah yolu. Ya Allah yolu Allah'a izafe edilen bir yol. O halde orada başka anlayışlar, ideolojiler olmaz, olamazlar. O yol bütünüyle başı ve nihayetiyle Allah'a ait olmalı. İnnellezîne yazillûne an sebîlillâhi lehum azâbun şedîdun bimâ nesû yevmel hisâb. O kişiler ki Allah yolundan uzaklaştılar. Onlar için elim bir azap var. E, azabun şedid, şiddetli, yani sonu gelmeyen bir azap var. Niçin? Bimâ nesu yevmel hisab. Hesap gününü, hesap gününü unuttular. Hesap günü yokmuş gibi yaşadılar, inkar ettiler, halleriyle bunu gösterdiler. Hesap günü iki şekilde inkar edilir. Bir, hakikaten insan kafirdir, inanmıyorum der ahirete. Bir de inanmıyor gibi yaşar. Diliyle inanıyordur ama zalimdir, bağidir, Müslümanlara zulmeder, onlara karşı kafirlerle beraber hareket eder. Bu adam da hal diliyle ahireti inkar ediyordur, hesap gününü. Allah Azze ve Celle Davut Aleyhisselam gibi evvab olmayı, ona yönelmeyi, dilimiz, kalbimiz ve bütün azalarımızla yönelmeyi bizlere ihsan eylesin. Estağfirullah ve etûbü ileyh velhamdülillahi Rabbil alemin.